Değerli izleyenler, Şanlıurfa turumuz tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler bugün Viranşehir'deyiz. Yanımda iki kafadar diye hitap etmek istiyorum. İki kuzen var, iki mimarımız var efendim. Çok değerli Fatih Misafirci ve Kadir Misafirci'yi programımızda ağırlıyoruz. Öncelikle Fatih Bey'i tanımak isteriz efendim. Fatih Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Şirin Hanım. Ee, çok iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük, daha iyi olduk efendim. Hemen şöyle dönüyorum Kadir Bey'e. Kadir Bey oradan bakıyor, diyor ki benim niye halimi hatırımı sormuyorsunuz? Hemen soruyorum efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz sormalı.
Çok sağ olun. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Efendim şöyle bir arkama baktığımda sevgili izleyenlerim de görüyorlar. Aslında söze şöyle başlamak istiyorum. Viran olmuş yerleri, harabe olmuş yerleri sizler baştan itibaren düzenliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani işimizin birinci yılındayız şu an. E, tabiriniz sizin dediğiniz gibi e, Viranşehir zaten Viran adıyla tekrar yedi defa yıkılıp tekrar yapılmış bir şehir. Biz de bu şehrin bir evlatları olarak tekrardan biz de bu işi ele aldık.
Evet, bu işe elimize attık. Güzel bir yapılar ortaya çıkardık. Peki şu arkamda gördüğüm yapı kaç yıldır var efendim?
Şu anda zaten temelde, e, temeline Eylül ayında attık.
Ne zaman başladınız temeline?
Bitme aşamasında. Yaklaşık bir on gün içinde tamamen bitireceğiz burayı. Teslim edeceğiz sahibine. Bu kadar.
Peki şöyle söyleyeyim, e, hizmetleriniz nelerdir efendim? Sadece mimarlık yapmıyorsunuz.
Hayır, hayır. Zaten kesinlikle. E, yani dekorasyon yapıyoruz. E, anahtar teslim işler yapıyoruz. E, proje çiziyoruz. Üç boyutlu, iki boyutlu, yani mimari projeler olsun, e, iç mimarlık alanda da hizmet veriyoruz. Onun dışında şu anlık e, müteahhitlik görevi falan da yapıyoruz. Viranşehir bölgemiz itibariyle.
Çok güzel. Efendim arkadaki yapıları sizlere göstermek istedik. En önemlisi işin mutfağından nasıl başlanır onu gösterdik. Burası biraz sanki soğuttu değil mi?
Evet.
Biraz üşüdük.
Aynen, biraz öyle oldu.
O zaman ofise geçelim mi?
Tabii ki de.
Efendim Kadir Bey'le röportajımıza ofiste devam edeceğiz. Şimdilik takipte kalın bizi. Değerli izleyenler, Fatih Bey ve Kadir Bey'in yaptığı yapıları şantiye alanında gördük efendim. İşin mutfağında görmüş bulunduk. Mikrofonumuz Kadir Bey'de kalmıştı. Kendisine şöyle bir soru sormak istiyorum. Kadir Bey, sizler Anadolu'yu en iyi şekilde yansıtan, kültüre çok dikkat eden ve bunun kimliğinde ilerleyen bir mimarsınız. Ee, size göre estetik ne kadar önemlidir efendim?
Ya estetik insandan insana aslında değişiyor. Bizde e, hem estetik olarak e, tarihi bir de yeni e, yapıyı bir arada tutmak diyelim.
Evet, yeni yapılarını bir arada tutmaktır tek amacımız diyoruz.
Aynen.
Hemen şöyle dönüyorum efendim Fatih Bey. Fatih Bey, sizce, size de sorayım ben. Şantiyecilik mi yoksa projecilik mi, estetik mi önemlidir?
Üçünü bir arada harmanlama kesinlikle. Yani şimdi bizim işimiz zaten hem bir sanat olarak hem de statik olarak çok önemli. Ee, elimizden geldiğince e, sağlam, dengeli bir şekilde ve estetik yapı, yani göze hitap eden yapılar yapmak istiyoruz. Ve bunu müşteriye sunmak istiyoruz. Zaten bizim de görevimiz bu. Bizi diğerlerinden ayıran da bu yani. Ee, daha şey ileriye şey yaparsak mesela bizim müşteriye daha önceden, yani yapmadan önce biz çiziyoruz. Çizmeden şey, uygulamadan önce çizim yaptığımız için müşteriye daha bitmeden ona gösteriyoruz nasıl bir şey olacağını ve sonra uygulamaya geçiyoruz.
Yani burada çizim yeteneği çok önemli değil mi?
Tabii tabii kesinlikle çok önemli. Yani bunu e, şu an Viranşehir'de pek kimse yapmıyor ve biz Kadir'le bunu bir ilk olarak yapmaya başladık burada. Müşteriler bundan çok memnun. Elimizden geldiğince de müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu kadar.
Çok güzel diyelim. Sizler e, iki kuzen olarak inşaat alanında da varsınız.
Tabii tabii.
Biraz lütfen bu hizmetlerimizden bahsedelim çünkü izleyicilerimiz merak ediyor. Önce ben mikrofonumu Kadir Bey'e vereyim, sonra Fatih Bey'den devam edelim.
Ya öncelikle hizmet olarak e, dediğimiz gibi mimarlıkta proje çiziminden başlıyoruz. Ondan sonra uygulama e, şeklinde iç dekorasyon da yapabiliyoruz. E, ondan sonra ne bileyim e, mutfak dolapları oluyor, e, e, masa sandalye, e, fayans, ya aklınıza gelecek inşaat terimiyle ilgili ne varsa hepsini müşterimize yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, peki bu malzemelerde e, yapılar çok önemlidir, kalite çok önemlidir.
Tabii.
Buna dikkat ediyor musunuz efendim?
Kesinlikle buna dikkat ediyor. Zaten birden fazla seçeneğimiz oluyor. Çünkü herkesin her, her bütçeyi karşılayacak bir durumu yok. Mesela yani uygun istiyorlarsa biz ona göre bir kalite sunuyoruz. Ee, yani uygun değilse mesela çok lükse kaçtığı zaman fiyat ona göre artıyor ve ona göre de kalite oluyor tabii ki. Biz de bunları müşteriye sunuyoruz zaten. Müşterilerimiz hani bazı işlerimize çok e, lüks şeyler yaptığımızı düşünmesin. Biz insanların bütçesine göre davranmaya çalışıyoruz. Herkesi bekliyoruz yani bu.
Evet. Peki yaptığınız en dikkat çekici yapı hangisiydi? Var mıdır mesela Kadir Bey size, Fatih Bey, Kadir Bey size örneğini gösterip de şunu yapsanız yapabilir misiniz deyip de gelen?
Kesinlikle var. E, hatta bize bitmiş yani harabe şekildeki yapıları gelip bize diyorlar ki bunu dönüştürebilir misiniz? Yani bunu hani biz elimizden geldiğince mükemmel bir şeye dönüştürmeye çalışıyoruz. Ve zaten dediğim gibi size önce bir tasarım yapıyoruz. Bunu müşteriye sunuyoruz ve sonra uygulamaya başlıyoruz.
Evet. Peki efendim kaç kişilik ekip var burada?
Yani e, kendi ofis alanımızda ben ve Fatih kuzenim olarak e, çalışıyoruz. Ekip haricinde yani e, sayısız diyebilirim.
Şantiye alanında çok vardır.
Tabii. Yani ustadan ustaya her şey, yani işçilikten işçiliğe değişiyor çünkü herhangi bir sayı veremem size. Ama derseniz ki ne tür işlerle ilgili ustalarınız vardır? Yani kalıbından tutun, demirinden tutun, fayansından tutun, e, alçıpanından tutun, her türlü hizmette ustamız bulunuyor.
Evet.
Efendim Şehir Günlükleri programı Şanlıurfa Viranşehir'deydi. Çok değerli iki mimarımızı sizlerle tanıştırdık. Bir başka sunumumuzda, bir başka röportajımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.